Abi yanında Samsung şarj aleti var mı ya? Beyler coşuyoruz beyler. Beyler fotoğraf coşuyoruz, fotoğraf çekeceğim, coşuyoruz. Fenerbahçe 1-1 öne geçti.
Herkese merhaba. Bugün dünyanın sayılı derbilerinden biri Galatasaray Fenerbahçe maçı için buradayız. Kadircan'la birlikte.
Evet abi, bugün Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray ev sahipliği yapıyor şu anda.
Evet.
Bakalım bugün ne göreceğiz? Bence sen bir Fenerli olarak, ben bir Galatasaraylı olarak
Çok çekişmeli bir mücadele olacak bence.
bence aramızda da çok güzel bir çekişmeli rekabet olacak abi.
Evet. Evet.
Hangimiz en güzel fotoğrafı çekeceğiz?
Biz de bugün bir futbolcuya odaklanacağız. Bugün anket sonucu da belli oldu. Kerem Aktürkoğlu seçildi. Kerem için odaklanacağız bugün. İnşallah güzel fotoğraflar çıkacak.
Ve maçta çekmiş olduğumuz fotoğrafları sizlerle paylaşacağız aynı zamanda.
Biz şimdi stada giriyoruz. Stad içinden de güzel görüntüler birazdan paylaşacağız.
Başarılar abi size bir Fenerli olarak.
Evet, içeri girdik. Şimdi kartlarımızı alacağız. Evet, 87 numara geldi. Kadircan. Kartımız da burada. Takıyorum.
Evet, bir tane 16-35 geniş açılar için, bir tane 70-200, Sony A7 S3 ve Sony A7 R3 ekipmanlarımız var. Ve tabii ki her maçta kullanırken en çok zevk veren lenslerden birisi 200-600. Bu maçta nasıl fotoğraflar çekeceğimi ben de çok merak ediyorum. Nasıl anlara, pozisyonlara tanık olacağız. Şu anda çok heyecanlıyım. Recep abi dikkat et. <laughs> Recep abi de çok heyecanlı.
Maçın başlamasına sayılı dakikalar kaldı artık. Biz de heyecanla bekliyoruz derbiyi. Kadircan'la birlikte çok az bir süre kaldı. Ne diyorsun?
Az önce tribünlere çıktım. Günün poster fotoğrafını yakalamaya çalıştım.
Biraz sonra pankart açılacak. Kadircan o pankartı en iyi şekilde görüntülemeye çalışacak.
Evet arkadaşlar, şu anda maç başladı. Mesut Özil maça çok güzel başladı. Az önce hatta fotoğraf karelerinde de yansıdı.
Nerede Kerem?
Kerem Aktürkoğlu'nu henüz aktif göremedim. Hakem şu anda oyuncuları yanına çağırıyor. Evet. Kerem Aktürkoğlu gol attı ve şuradan göstermek istiyorum. Fatih Terim'le olan sevinci inanılmazdı. Nef Stadyumunda Galatasaray 1-0 öne geçti. Recep abi şu anda çok üzgün ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, maç heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Evet, taraftarlar şu anda sahaya su, bozuk para ve çakmak fırlatıyor.
1-1 berabere şu anda Fenerbahçe. Şu an taraftarlar gol değil diye bağırıyor. İtiraz ediyorlar. Herhalde. İki takım da karşılıklı atakları var. Şu anda Fenerbahçe beraberliği yakaladı.
Evet, şu anda Galatasaray Nef Stadyumunda 1-1, 45. dakikayı tamamladık. Woohoo! Abi çok fenaydı. Kerem az daha ikinci golü atıyordu. Evet, şu anda fotoğraflarımızı gönderiyoruz. İlk yarı 1-1 bitti. İlk yarı 1-1 bitti. İlk gol Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu, ikinci gol Mesut Özil.
Mesut Özil
İkinci golde Mesut Özil attı. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci yarının 59. dakikasındayız. Fenerbahçe 1-1 öne geçti. Nef Stadyumunda şu anda 1-1 öne geçti.
1-1 öne geçti ne oğlum? 1-1 berabere kalıyor.
Abi.
Evet, az önce 2-1 biten Galatasaray ve Fenerbahçe maçının ardından o anda oraya gittim ve GoPro ile bunu kayıt altına almaya çalıştım. Koluma az önce Galatasaray taraftarları tarafından bir şey geldi. Ne olduğunu bilmiyorum ama sert bir şeydi. O an kolum acıdı. Bunları az önce de işte GoPro'ya çektim. İnşallah benim için çok güzel bir deneyimdi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Kısa bir açıklama yapacağım. Sahaya girip şu anda ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafı çekmek için yedek kulübesi miydi orası? Şu an ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafları çekmek için yedek kulübesine doğru ilerledim. Orada Galatasaray taraftarları Fenerbahçe oyuncularına soyunma odalarına giderken çakmak, bozuk para ve birçok yabancı cisim fırlatıyorlardı. O anı fotoğraflamak istedim ve ekranda da Serdar Dursun o anda korunmaya çalışıyordu. Polisin kalkanıyla korunmaya çalışıyordu. Onları fotoğraflamaya çalıştım ve bu yapmış olduğum davranıştan dolayı 20 gün TFF'den, yok TFF değil. Ve bu yapmış olduğum davranıştan dolayı 20 gün TSYD'den, yok TSYD değil. Ve bu yapmış olduğum davranıştan dolayı 20 gün maç cezası aldım. Henüz daha TFF onaylamadı. TFF henüz onaylamadı ama önümüzdeki zamanlarda gelecek olan yazı ile ilgili belki ihtar, belki gerçekten maçlara uzun bir süre giremeyebilirim. Ama bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Hem maçı anlık takip edip hem anlık fotoğrafları size iletmeye çalıştım. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.